Merhaba Sektörün Aynası izleyenlerimiz. Bir Sektörün Aynası programımıza daha hepiniz hoş geldiniz. Sektörler arası yolculuğumuz hız kesmeden Kuşadası'nda devam ediyor ve şu an ADANET Bilgisayar'dayız. ADANET Bilgisayar Kuşadası'nda 15 yıllık başarılı geçmişiyle bilinen, aynı zamanda kendi lisanslı ürünlerini üreten bir firma ve yeni internet sistemi olan Fullnet internetten bahsedeceğiz bugün sizlere. Ve şu an yanımda firma sahibi Sayın Şevket Coşkun bulunmakta. Merhabalar Şevket Bey, hoş geldiniz programımıza.
Hoş bulduk, teşekkür ederim.
Evet Şevket Bey, öncelikle sizi tanıyarak başlayalım sohbetimize.
1997'de kurduk şirketimizi. Bugüne kadar hep yazılım geliştirmeyle uğraştık. En son 2 sene öncesinden başlayan bir projeydi Fullnet. Hayata geçirdik. Şimdi onlarla devam ediyoruz biz de. Burada insanlara daha güvenilir, daha hızlı ve daha ucuz bir internet sağlamayı hedefledik. Bunu da başardığımıza inanıyorum.
Peki Fullnet interneti biraz daha açabilir miyiz? Ne zaman böyle bir proje ortaya çıktı? Ne zaman uygulamaya geçti?
Yaklaşık 4 yıl oluyor. Yani bu fikri ilk düşündüğümüz 4 yıl olmuştur. Ama tabii o zamanki kanunlar, lisanslar buna uygun değildi. En son geçen sene Ağustos ayında KET kanunun değişmesiyle böyle bir yasal zemin hazırlandı. İlgili lisansını aldık, yazılımımızı geliştirdik, sistemimizi kurduk. Şu anda da çalışıyor. Fullnet kablosuz bir internet servis sağlayıcıdır. Herhangi bir telefon, herhangi bir taahhüt veya herhangi bir kablo bağlantısına ihtiyaç duymaz. Mekandan bağımsızdır. Yani aynı anda hem iş yerinizde hem evinizde tek abonelikle bu üye olabilirsiniz ve interneti kullanabilirsiniz.
Daha detaylı açalım. Fullnet'i kullanmak isteyen izleyicilerimiz çıkacaktır mutlaka. Onlara neler önerebilirsiniz?
Neler öneririz? Fullnet'e bağlanmak için evinde herhangi bir kablosuz alıcı olması yeterli. Bu notebooklarda zaten artık geliyor. Herhangi bir takviye cihaza gerek yok. Eğer PC kullanan, eski masaüstü sistemleri olan, kullanmak isteyen de varsa bir USB alıcı alacak. Kendi sisteme üye olacak ve kullanacak.
Yani bu kadar kolay. Ne telefona ihtiyacımız var, ne modeme ihtiyacımız var, ne de kabloya ihtiyacımız var. Peki Fullnet nerelere hizmet veriyor?
Şu anda biz test aşamasını Kuşadası'nda bitirdik. Yani sistem şu anda sağlıklı olarak çalışıyor. Yayılma politikamız var. Tabii bu hafta içinde Didim'de başlayacağız. Antalya Konyaaltı'nda başlayacağız. Marmaris'te bir planımız var. Bu şekilde tüm ülke çapına yaymayı planlıyoruz bunu. Bunu yayarken de franchising modelini kullanmak istiyoruz açıkçası. Yani oradaki gerek bilgisayarcı olsun gerek yatırımcı olsun bir şekilde oranın insanına da para kazandırmak istiyoruz biz.
Umuyorum çok güzel bir proje olacak. Çünkü internet şu an herkesin kullandığı bir teknoloji. Artık televizyonlardan ayrıldı. Toplum olarak ayrıldık. Ve peki bu Fullnet internetin geleceği nedir?
Öncelikli hedefimiz tabii ulusal çapta bu ağı yaymak. Ondan sonra yurt dışı ile ilgileniriz herhalde diye düşünüyorum. Nasıl sonuçta kendimizin ürettiği bir sistem bu. Türkiye'de ilklerden başarılı olacağına inanıyoruz.
Bir Fullnet internete Fullnet interneti aldık, kullanmaya başladık. Ne kadar süre kullanacağız? Sözleşmesiz nasıl olacak?
Şimdi bizim sistemimizde şöyle bir tanımlamamız gerekirse kontürlü gibi düşünelim olayı. 30 lirayı yatırıyorsunuz, bir ay boyunca limitsiz kullanıyorsunuz ya da 21 lira karşılığında limitli dediğimiz bir tarifemiz var. Limitli tarifede limiti eğer aşarsa kullanıcımız sistem kendisini durduruyor. Yani bir ek fatura ya da herhangi bir sürpriz ödeme çıkmıyor kendisine. Her ay bunu uzatmak zorunda kendisi. Kesinlikle otomatik olarak kredi kartından ya da hesabından bir para çekilmiyor veya bir fatura gönderilmiyor. Ana sistemi bu. 3 aylık paketlerimiz de söz konusu. Şu anda 69 liraya satıyoruz 3 aylık limitsiz interneti. 90 gün boyunca müşterimiz kullanıyor. Dediğim gibi herhangi bir fatura yok. Öde kullan mantığıyla çalışan bir sistem.
Peki Şevket Bey, 3 aylık sistemi satın aldılar ve kullanmaya başladılar. Ama maalesef ki kullanamayacaklar. Bir engelleri çıktı ve Kuşadası'ndan, şu an için Kuşadası'ndan ayrılmak zorunda kaldılar. Bununla ilgili çözümleriniz var mı?
Kullandığı bölümün ücretini kesip geri kalan, bizde kalan parasını hemen iade ediyoruz. Üyeliğini de donduruyoruz. Tekrar Kuşadası'na geldiğinde ya da Fullnet'in olduğu herhangi bir yerde çalışmaya başlamak isterse tekrar abone oluyor.
Yani sözleşmeyle insanları belli bir kalıba sığdırmaya çalışmıyorsunuz.
Yok, hayır, kesinlikle. Yani şirket anlayışımızda bu yok. 97'den beri yazdığımız ürünlerde, geliştirdiğimiz uygulamalarda biz hep müşteriyi savunan bölüm olduk. O yüzden farklı bir bakış açımız var. Yani sonuçta insanlar Kuşadası'ndan ayrılabilir veya Fullnet'in olduğu yerden ayrılabilir. Dediğim gibi parasını iade ederiz. Tekrar geldiğinde zaten o bize gelecektir. Başkasına gitmez.
Tabii ki müşteri memnuniyetini ne kadar iyi sağlarsanız ve ne kadar isteklere karşılık verirseniz o kadar tercih sebebi olursunuz. Bu da en büyük politikalardan biridir aslında. Peki internet siteniz var mı Şevket Bey?
İnternet sitemiz var. Yaklaşık 3 internet sitesi var. Fullnet.com.tr olarak geçiyor. Buradan abonelerimiz kendi aboneliklerini yapabiliyor, iptallerini yapabiliyor veya uzatmalarını yapabiliyor. Alternatif Net.tr diye bir sitemiz daha var. Burada da Alternatif Telekom'un, bizim ikinci şirketimiz doğal olarak. Alternatif Telekom'un franchising imkanları, genel yapısı, lisans belgeleri gibi istenen şeyleri bulabiliyorlar. Bir de Adanet şirketinin Adanet Gen.tr adında bir sitemiz daha var. Orada da Adanet'le ilgili yaptığı uygulamalar, geliştirdiği yazılımlar, destek bölümü gibi 3 ayrı siteden hizmet veriyoruz biz şu anda.
Evet, sevgili izleyenlerimiz, Şevket Bey'in verdiği internet sitelerinin adreslerini kaçıranlar için şu an arkadaşlarımız altyazı şeklinde tekrar geçmekteler. Mutlaka takip edin diyorum. Peki Şevket Bey, Fullnet İnternet sizin kendi lisanslı ürününüz. Bunun dışında başka çalışmalarınız var mı?
Tabii Adanet şirketinin bünyesinde bir otel yazılımımız söz konusu. Gene bulunduğumuz yerde Ege bölgesinde son derece fazla sayıda kullanıcımız var. Gene otellere yönelik kimlik bildirme sistemimiz kendimiz tarafından yazıldı. Bulunduğumuz bölgede kuyumcular için bir tane uygulamamız var. Mesela orada da kuyumcular barkod etiketlerini basabiliyorlar. Satışlarını, ürünlerinin maliyetlerini an be an döviz bazında kontrol edebiliyorlar. Bunun yanında bitirmiş olduğumuz en son uygulamada da bir adisyon sistemimiz var. Bu adisyon sistemini İzmir Pasaport Pizza için yaptık. Merkezi sistemden takip sağlıyor. Yani şubeleri satış yaptığında, kullandığı ürünleri girdiğinde Pasaport Pizza'nın merkezinden bunlar kontrol edilebiliyor. Böylece ilgili firmanın kalite yönetimi sağlanmış oluyor. Kullandığı bir sucuk, salam veya kaşarın gramajına kadar merkez tarafından kontrol edilmesi sağlandı. Bu da ürünlerin standartizasyonunu sağladı onlar açısından. Bu şekilde uygulamamız da yaklaşık 2 ay önce devreye girdi.
Peki çok teşekkür ediyorum Şevket Bey, ben size çalışmalarınızın devamını diliyorum ve başarılar dilerim.
Evet sevgili izleyenlerimiz, Kuşadası ADANET Bilgisayar'da Şevket Bey'in misafiri olduk ve Fullnet interneti merak edenler, sizi Kuşadası'nda Şevket Bey'in ofisine birer çay kahve içmeye bekliyorum.